Arkadaşlar annem bunların simetrini çizdi. Ben de aynılarını yapmaya çalışacağım. Bir ev.
Ama merdiven gibi olacaktı. O olmadı en üstteki. Bak en üstteki.
Bir şurada.
Şunu biraz uzatırsan daha iyi olacak. Hı. İn.
Şöyle bak.
Aşağı in. Hı. Şimdi birleştir. Düzelt orayı.
Şuralar oldu değil mi?
Tamam. Şurayı düzelt ver. Şuna birleştir. Hı. Şimdi aşağıdaki.
Şöyle.
Bak buna göre buna bakacaksın. Bunu da o taraftan simetrini alacaksın. Aynı hizada değil. Bak buradan ne kadar boşluk var? Bir parmak kadar. O zaman buradan da bir parmak kadar boşluk olarak yukarı çıkacaksın.
Şöyle mi? Ay.
Bu tarafla bu taraf benzedi mi?
Benim.
O zaman düzelt.
Tamam arkadaşlar. Küçük mü olacak büyük? Şuradan gelecek herhalde.
Hı hı, evet. Sil. Sil parmağını.
Geldi.
Hı, yanlış olan kısmı sil. Evet. Tamam düzelt. Şurayı düzeltelim. Evet.
Arkadaşlar şimdi ikinci kanımda. Bu.
Hı hı. Hı hı. Olmadı galiba. Düzeltelim. Hadi bir daha yapalım. Evet. Evet. Yan taraftaki şekline göre bakacaksın.
Oldu bence şu yer.
Hı hı.
Hı hı.
Hı?
Evet. Sadece şurayı bombesini düzelttim mi? Tamam. Şunu dümdüz yap. Hı. Evet.
Bu ne?
Kelebek.
Kelebek böyle mi olur be? Neyse.
Hı hı hı. Bu taraftan yap.
Allah.
Çizeceksin ya anneciğim.
Nasıl?
Ha, şuradan başlıyorsun ya.
Ne? Ha, başlayıp.
Evet.
Anladım.
Yuvarlak. Aa, dur baksana.
Aa, bombe olacak azıcık bombe.
Simetri oldu mu? Evet.
Hop.
Hı. Biraz da.
Hop.
Hı. Ha, biraz da aynı hizaya getirmeye çalış.
Aa.
Aynı hizaya getirmeye çalış. İn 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 in.
Aa.
İn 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 in. İnmedin. İn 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 in.
Aa.
Heh. Şimdi. Evet. Şimdi aşağıya. Evet. Hı hı. Evet.
Kanat nasıl olmuyor?
Evet. Bak şöyle bir çizgi.
Şöyle mi?
Ama bak neresinden? Boynundan.
Aa, şu boynu şu.
Ona dikkat et. Boğazından. Heh. Git git git. He.
Gitti mi?
Hı hı. Hı. Evet. Noktalarını da koy.
Nokta. Nokta.
Hı hı. Evet. Aşağıya da bakalım.
Nasıl yapacağız?
Tamamlıyoruz yuvarlağını. Önce yuvarlağı tamamla. İç yuvarlağını.
Nasıl oldu?
Önce iç yuvarlağını tamamla. Ne görüyorsun bak?
Aa!
Ne görüyorsun? Heh.
Ha, tamam.
Hı.
Oy tamam.
Tamam. Şimdi oldu.
Oy.
Evet. Evet. Evet.
<laughs> Tamamladım.